Olesa burada, Mehmet burada, Mehmet'in amcası Mehmet Bey burada. Mehmet Bey hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Allah razı olsun, sağ olun. Anastasia burada, ablası Elena burada, Caner burada. Caner'in annesi Melek Hanım burada. Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her şey yolunda mı?
Hey, olsun diye uğraşıyorum.
Olacak inşallah mı?
Olacak.
İnşallah olacak değil mi?
Olacak.
Oldurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Mehmet Bey burada, Mehmet'in amcası Mehmet Bey. Olmaz da olmaz dedi. Melek Hanım buraya geldiğinden beri olmaz da olmaz diyor. Biz bu olmazları nasıl aşacağız? Bunu düşünüyoruz. Biz bunun peşindeyiz. Ben ve benimkisiler biz bu olmazları nasıl aşarızın peşindeyiz. Dün yayında olanlardan sonra, yani Anastasia'nın ablası Elena geldi ve Anastasia'nın biraz tabii sesinin tonu da değişti. O da yavrum burada ne kadar ben nereye kadar koruyacağım? Abla gelince şöyle bir rahatladı. Burada Melek Hanım'ın Elena'ya al kardeşini gidin buradan demesi Caner'in öyle bir hamlesine neden oldu ki dün yayından sonra Caner bakın ne yaptı, izleyin.
Sen ve annen akıl hocası. Caner'e diyorsun ki bunu yap, şunu iste, bunu. O da sizin lafınıza göre hareket ediyor. Ben bunları kabul etmiyorum.
Benim ablam size bağırmadı.
Ben de bağıracağım.
O sizinle sakin konuşuyor, saygı gösteriyor.
Ben ablamla konuşmuyorum şu an, senle konuşuyorum.
Siz ona bağırıyorsunuz.
Aa, ben buradayım. Ben buradayım.
Ben şimdi seninle konuşuyorum.
Sahipsiz değil kardeşim. Kardeşimi seviyor musun?
Seviyorum.
İnanmıyorum ki.
Ya o da inanmıyor işte senin kardeşinin sevgisine.
Sen neden ortada kalıyorsun? Kardeşimi seç artık, mutlu ol.
Kardeşimi seç diyorsunuz da siz de kabullenmiyorsunuz ki. Ben şimdi Anastasia'yı seçsem sus.
Bağırma. Sen sus, bağırma.
Böyle yapma.
Benim ablama bağırmazsın sen.
Sus. Bana böyle davranamazsın, sus.
Sen niye bağırıyorsun?
Ne yaptınız kardeşime ha? Ne yaptınız siz?
Siz ne yaptınız? Al git.
Bak kız alıyor.
Al git, git, git.
Oğlunuz ne yaptı?
Git, git, istemiyorum. Al git.
Gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Annesinin söylediklerinden sonra mahcup olan Caner, Anastasia'nın ablası Elina'dan özür dilemek istedi.
Elina abla, ben dünkü yaşananlar yüzünden senden çok özür dilerim.
Bilmiyorum. Kardeşim çok özür dilerim.
Ben elimden geleni yapacağım bir şekilde halletmeye çalışacağım. Senden çok özür dilerim. Kabul edersen bu çiçekleri senin için.
Tamam.
Anastasia ve Caner abla Elina'nın gönlünü aldı.
Caner çiçeklerini aldı ve Anastasia'nın ablası Elena'ya dedi ki annem adına dün yaşananlardan dolayı özür diliyorum dedi.
Sen kime sordun da özür diliyorsun? Kim oğlum bunlar?
Anne.
Kime sordun?
Anne bak kadın daha ilk defa gelmiş.
Onaylamıyorum, istemiyorum.
Sen onu anlamıyorsun.
Bana bunu getiriyorsun, istemiyorum. Gidip bir de benim adıma söz veriyorsun ya, nişanlı kalacağım. Alacaksın. Ben almayacağım. Ben başka kızı alacağım. Onlardan ben özür dilemem. Ben bunlara benden özür dileyecek ne yaptım? Ne söyledim? Bunlara ne dedim dün? Bana saygısızlığı yapan onlar. Ben onlara bir şey yapmadım ki.
Türk de
Ben
Anne.
olabilir.
evladımı savunuyorum.
Türk de olabilir.
O da kardeşini savunuyor.
Anne aşığım, aşık, anlamıyor musun?
Alacak gidecek. Caner, haddini aşıyorsun.
Ya aşığım, ne yapayım ya?
Saygısız oluyorsun. Benim sinirlerimi kaldırıyorsun. Stüdyo milyonlar demem. Seni burada.
Ya tokatla, sen benim annemsin, elini ayağını öperim ben seni.
Terbiyesiz. Terk edeceksin. Seni onlara yar etmeyeceğim.
Döv, öldür beni burada. Ama
Seni buradan almadan gitmeyeceğim. Ben Rus gelin, yabancı gelin istemiyorum. Al kardeşini, defol git.
ya ben kafayı yiyeceğim. Nasıl uğraşacağım bunlarla ya?
Ben Caner'e zaten aldım. O benimle artık, benimle.
Aldın.
Bir dakika, bir dakika.
Sen ancak başka istediğin hiçbir şey
Melek Hanım.
Başka da bir
alamazsın.
Melek Hanım,
şey alırım tabii ki de.
Benim çocuğumun hayatından endişe ediyorum.
her şey şaka gibi.
Size güvenmiyorum.
Her şey şaka gibi şu an.
Ya benim hayatımda ne
Ha.
Türk de olabilir,
olacak bana ya?
Bir dakika durun, Elena bir konuşsun.
istemeyeceksiniz onu. Türk de olabilir.
İstemiyorum.
Yalnız kalacak.
Kardeşini istemiyorum.
Yalnız kalacak çocuğunuz.
Kalsın seninle.
Öyle mi?
Onunla gideceğine benimle yalnız kalsın. İstemiyorum. Ona kız çok.
Mutlu olmayacak bu hayatta.
Ona kız çok çok. Çok.
Öyle, öyle mi?
Ona Türkiye'de dünya güzeli kızlar var. Çok.
Anlatabilir misiniz? Çok mu kızlar
Anne yapma, ben aşık
Bu kim ya?
var onun?
olduğumla evlenmek istiyorum ya.
Kim bu kim? Bak kendini toplamayı bilmiyor.
Aşık olduğum kızla evlenmek istiyorum anne.
Siz kıskanıyorsunuz.
Senin aşkın başkın yalan. Yalan, yalan. Aşkın, Türk'ün, sevdan yalan.
Kıskanıyorsunuz siz. Kıskanıyor.
Onlara inanıp güvenme.
Kıskanıyor.
Hayatını, geleceğini mahvedeceksin.
Onlar dediğin insanlarla ben bir sene Rusya'da yaşadım anne, yapma gözünü seveyim ya.
Yaşadın, paranı yediler, ondan yaşadın. Paran olmasın onlar burada olmazdı şimdi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Caner'in çiçek alıp Anastasia'nın ablasından annesi adına özür dilemesini... Ne oldu Şükran?
Bence hiç hoş değil.
Neden?
Çünkü geldiğinde Elena Hanım hiçbir şey yapmadı gerçekten. Melek Hanım ona bir şey hakaret etmedi. Kötü söz de söylemedi.
Ama al kardeşini git dedi, kovdu ya.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var Seda Hanımcığım. Melek Hanım büyük. Ve geldiğinde bir büyük olarak onu bir merhaba diyebilirdi Elena Hanım. Başta hiçbir şey yapmadan geldi direkt atışmaya başladı.
Sor, Elena'ya sor bunu neden demedin diye.
Neden Elena Hanım?
Ne yapmadım?
Bir büyük olarak, yani büyük olarak bırakın hani kardeşinizin kayınvalidesi olacak. Bir büyük olarak neden yapmadınız?
Çünkü kardeşim o kadar ağladı ki o çok baskı yapıyor. Ben yardım etmek buraya geldim. Kardeşimi çok seviyorum. O her zaman Atıyor atıyor bir şey. Kardeşim artık sıkıldı.
Anlıyorum sizi ama Melek Hanım da sizi bekledi ki belki uyuşuruz, hani karşımda bir muhatap olsun diye istedi.
Şükran, şu konudan çıkmadan soruma cevap verin.
Ama o...
Caner'in annesi adına çiçek alıp annesi adına özür dilemesini soruyorum Ayşe.
Hayır.
Dileyebilir. Ha, bazısı dilemeyebilir ama Caner diler. Çünkü Caner aşık. Aşık olduğu için gözü hiçbir şey görmüyor.
Anastasia aşık mı?
Anastasia aşık gibi duruyor ama 50-50. Gidebilir yani ben.
Allah Allah.
Ya ben ikisini de kaybetmek istemiyorum abla.
Çünkü
İkisini de. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım ya.
çok iyi.
Ya anne, aşık olduğum kadınla bırak bir nişan yapalım, bir evlenelim artık, yeter ama ya. Ya
Anlamıyor musun?
Zaten
kuduracağım en sonunda,
Sözleşmeyi imzala.
elbise seçtik.
çıldırttın beni sen ya.
Elbise seçtik.
Sözleşmeyi imzala. Zeytin çekirdeği bile yok. Yap nikahını. Gör. Bakalım neler gelecek. Bu dize geleceksin diyeceğim ki oğlum bildim yapmadım. Şimdiden sonra yapıyorum.
Bal gibi hayat olacak onun da, bal gibi.
Ya bırak sen yürü gidin işinize, hadi evinize ya.
Görürsünüz. Açık açık söyleyebilirsiniz.
Hadi hadi hadi. Nasıl yaşıyorsunuz bilmiyor muyum ben sizi?
Kıskanıyorsunuz siz. Kıskançsınız.
Sizi araştırıyorum, rahat olun ben.
Kıskançsınız.
Peki bu arada sen konuşurken Elena dedi ki siz oğlunuzu kıskanıyorsunuz dedi.
Hadi. Çok kıskanıyorum. Sizin gibi insanlardan kıskanıyorum.
Öyle mi?
Git anlamıyorsunuz.
Aa, haberim yoktu bizde, değil mi?
Yapıştınız gitmiyorsunuz. Bırakın benim oğlumun yakasını, bırakın.
Ya bak benim yakamı kimse tutmuyor.
Bırakın ya, bizim yakamızı bırakın.
Artık bak büyükler de giriyor işin içine. Artık bir orta yol bulalım, anladın mı? Artık konuşun artık, anladın mı?
Hani büyük? Hani büyük nerede oğlum?
Bir sonuç bulalım ya.
Büyük nerede?
Ama ne kadar biz konuşacağız acaba?
Tamam, daha sonra annesi de gelecek.
Bu işe başladığım zaman benim büyüklerim var, bırak onları. Onun kadar benim çocuğum var, onun kadar çocuğum var.
Bırakacak mısın?
Aa,
Ona
Bırakacak mısın
siz
yakın torunum var,
Caner?
bağırıyordunuz, bağırıyordunuz.
hayırdır?
Ablan nerede, ablan nerede geldi?
Bu muydu abla? Alsın seni ablan da
Evet.
Kimi
Ne yapsın?
gidin artık.
istediniz ki? Kimi istediniz?
Aa.
Abla.
Efendim Safiye.
O bana dün diyor ya, sen kimsin? Ben annesiyim. Senin hükmün yok burada, benim hükmüm var.
Ama anne gibi davranmıyorsunuz siz.
Evet, aynen.
Ben anne
Oğlunuza
Aynen.
gibi davranıyorum.
arkana duramıyorsunuz siz.
Anne gibi davrandığım için, siz buraya çıktığınız için ben oğlumu bırakmayacağım.
Siz Caner için burada değilsiniz.
Onu senden almadan gitmem.
Siz para için buradasınız.
Onu sana vermem.
Hiçbir şey vermeye için Caner'e buradasınız.
Boş ver, boş ver.
Caner'e al git, bir şey verme.
Boş ver, boş ver.
Böyle diyorsunuz.
Caner'i alıp gideceğim, bir şey de vermeyeceğim. Siz de bakın işinize.